Sevgili misafirler bakın, bizim İslamiyet'in Sasanileri fethinden sonra, yani Hazreti Ömer zamanında Hazreti Peygamber'in vefatından birkaç sene sonra Hazreti Ömer İran'a kadar geliyor. Hazreti Ömer zamanında İran fethediliyor ve Sasani gelenekten, İranlılardan Müslümanlar çok fazla şey öğreniyorlar. Devlet geleneğini öğreniyorlar. Vergi nasıl toplanır, nasıl kaydedilir bunları öğreniyorlar. Sasani devlet geleneği ta Ahamenişlerden itibaren, yani milattan önce 6. yüzyıldan itibaren Ahamenişler güçlü bir devlet geleneğine sahip olduğu için bu devlet geleneği Ahamenişlerden sonra Sasanilerle devam etmiş ve bizim Müslümanlar İran'ı fethettiği zaman Sasani devleti vardı. Onlardan çok şey öğrendiler. Şimdi bakın, Müslümanların bu İran devlet geleneğinden etkilendiği pek çok husus vardır. Bunlar sembollere de simgelere de yansımış. Mesela neye yansımış? Bizim Osmanlı mezar taşlarında hatırlar mısınız? Katibi başlıklar vardı. Nasıl başlıklar vardır? Hem mezar taşlarında hem de eski Osmanlı çizimlerinde, resimlerinde görürsünüz. Böyle başlıklarda dik dik çubuklar var. Bakın bu çubuklar neyi temsil ediyor? Bakın İran devlet geleneğinde şu askerlerin ve devlet görevlilerinin başlarındaki çubuklu uzantıları görüyor musunuz? Bunlar arkadaşlar devletin üzerinde yükseldiği umdeleri, prensipleri temsil ederler. Nasıl prensipler? Mesela el adlu esasul mulk, yani adalet mülkün temelidir. Mülk ne demektir? Günümüzde kullandığımız anlamda mal mülk değil, mülk devlet demektir. Yani adalet devleti ayakta tutar, devletin temelidir. Şimdi adalet bir örnek, bir umde, bir prensip. Adalet gibi prensipler vardır. Devlet yönetiminde çok etkili olması gereken. İşte bunları temsilen devlet görevlileri ne yaparlar? Bizim Osmanlı'daki başlıkta olduğu gibi çubuklu başlıklar takarlar. Bu da İran'dan alıntıladığımız geleneklerden bir tanesidir. Fatih Sultan Mehmet, Uğurlu Mehmet Bey'i Uzun Hasan'ın oğlunun yanına çağırdığı zaman onunla bir sohbet etmiş. Bu hani size bahsettiğim Fatih'in Bilginleri kitabım vardı ya, orada ben bu diyaloğu aldım. Orada mesela Uğurlu Mehmet Bey Fatih Sultan Mehmet'e diyor ki, sultanım diyor, İran ülkelerinde Persepolis gibi eski İran şehirlerinde diyor, kral diyor bir sarayda yaşarken ahaliyle çok yüz göz olmazdı. Dolayısıyla kralın bir diyor haşmeti olmalı, insanların gözü önüne çok fazla çıkmamalı. Böylelikle insanlar onu saygın bir varlık olarak, bir hükümdar olarak daha az görmeliler. Böylelikle zihinlerinde o boşluğu saygın bir karakter olarak daha fazla tamamlarlar diyor. Ve Fatih Sultan Mehmet'e diyor ki sizin sarayınız halkın tam ortasında diyor. İstanbul'da eski saray neredeydi biliyor musunuz? Tam bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin olduğu yerde, Beyazıt Meydanı'ndaydı. Fatih'e diyor ki sultanım halkın daha zor görebileceği, daha uzak bir noktaya yapmalısınız. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Topkapı Sarayı'nı yaptırmaya karar veriyor. Nerede? Şehrin tam ortasında değil, eski Yüksekliğiyle bugünkü Topkapı Sarayı nerededir biliyor musunuz? Tam böyle üç tarafı denize çevrili, Sarayburnu'nun olduğu yeri düşününüz. Ayasofya'nın arkasında gizlenmiş, yani halkın yaşadığı yere uzak bir konumda. Dolayısıyla sevgili dostlar, İran geleneğinin Osmanlı ve diğer İslam geleneğini ne kadar çok etkilediğinin örneklerinden biri budur. Ve bunlar hep İran geleneklerinden tevarüs edilmiş olan hususlardır. Mesela bizim Osmanlılarda yazar Es-Sultanu zillullahi fil ardi. Sultan yeryüzünde Allah'ın gölgesidir. Bu nereden kalmadır? Bu da İran geleneğinden kalmadır. Sasaniler zamanında Ferre-i İzedi adı verilen tanrısal ışığı aldığı düşünülen o Sasani imparatorları yeryüzünde Tanrı'nın, İzzet'in bir gölgesi olarak kabul edilirlerdi. Sonra bu Osmanlı ve İslam geleneğinde de kabul edilmiş. Mesela bir hadis olmamasına rağmen Sultan yeryüzünde Allah'ın gölgesidir sözü bir hadis olarak yaygınlaşmış. Aslında hiçbir hadis kaynağında geçmez. Bu da bir İran geleneğinin aktarılmış halidir Osmanlı devlet geleneğine. Diğer İslam devletlerinde de kullananlar var. Dolayısıyla bakın bunlar İran kaynaklıdır. Bu çubuklu başlıklar da bunun örneklerinden sadece bir tanesidir.